Kontrolden çıkan otomobil refüjde bulunan kadınlara çarptı. 3 kadın olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza Seyhan ilçesinde meydana geldi. 3 kadın reçel yapmak için refüjde bulunan ağaçlardan turunç toplamaya başladı. Kadınlar turunç topladığı sırada sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil refüje çıkarak kadınlara çarptı. Çarpmanın etkisiyle kadınlar yolun diğer şeridine savruldu. Karşı taraftan gelen başka bir otomobil yola savrulan kadınlardan birine çarptı. Kazayı gören vatandaşlar durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri 3 kadının olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi.